Cilt bakımı ürünü APAVİES firma kurucusu Çağlayan Deniz.
APAVİES Cosmetics, markanın genel koordinatörleri Sultan Bekar ve Buket Alakuş.
Teşekkür ediyoruz. Bizler APAVİES Kozmetik olarak Türkiye ve Avrupa ülkelerinde ameliyatsız gençleştirme teknolojisiyle hizmet vermekteyiz. Sizlerden aldığımız ikinci ödülümüz bu. Ee, bir önceki ödülümüzü firma kurucumuz Çağlayan Bey almıştı. Ee, sadece bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biz aslında bu akşam dört ödül almaya geldik.
Ferhat Bey! Ferhat Bey, sizi buraya almam lazım. <laughs> Benim bilmediğim yerden geldi soru. Dört ödülümüz daha var diyorlar, buyurun.
Öncelikle e, İsrail distribütörümü davet etmek istiyorum. Orly İtal ve Avital Meyri'yi sahneye davet etmek istiyorum. Fransa'dan Mehtap Değirmenci, kendisini alkışlarınızla davet etmek istiyorum. Davet etmek istiyorum. Ada Akademi sahibi Adalet Karakaş'ı davet etmek istiyorum alkışlarınızla.